Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Hollanda'daki havayı konuşacağım. Ve bugün kar var. üç sene içinde gördüğüm en çok kar şu an. Ben Meryem. Hollanda'daki deneyimlerimi size aktarıyorum bu kanalda. Ve bu videoda Hollanda'daki hava durumundan bahsedeceğim. Yani en çok aldığım sorulardan birisi, en azından ailemden aldığım soru, işte Hollanda'da hava nasıl? Hakikaten o kadar kötü mü? Vesaire. Hollanda'da hava o kadar kötü değil. Ama iyi olduğunu da söyleyemem. Öncelikle iyi taraflarından başlayalım. Birincisi, hava hiçbir zaman çok müthiş sıcaklıklara ulaşmıyor genelde. Sadece böyle yazın belki birkaç hafta, iki üç hafta böyle otuzun üzerine çıktığı zamanlar oluyor. O zaman evde mesela çalışmak vesaire zor hale gelebiliyor ya da oturmak genel olarak zor hale gelebiliyor. Ve genelde evlerde klima yok. O yüzden havanın aslında çok fazla otuzun üzerine çıkmaması iyi bir şey. Üstüne üstlük çoğu mesela kafe vesaire de mesela klima e, sahibi değil. Neden? Çünkü havalar genelde o kadar sıcak olmuyor. Son zamanlardaki sıcak havalar da genelde buradaki insanlar tarafından e, küresel ısınmaya bağlanıyor. Bilemiyorum ama genel olarak yazın aslında bayağı iyi çünkü e, yirmi işte yirmilerde seyrediyor. yirmi beş güzel bir hava mesela, yirmi beş güneşli, müthiş bir hava. Ee, ve onlar bayağı var yazın. Yani serin oluyor, güzel oluyor bence yaz, yazları. Ee, özellikle de güneşliyse. Ama tabii ki her hafta <laughs> havanın güneşli olmadığı, üstüne üstlük yağmurlu olduğu zamanlar olabiliyor. Zaten onlar sıkıntı. Yani genel olarak ben mesela Türkiye'de yazın havayı kontrol etmem. Çünkü neredeyse her gün güneşli ve kuru olacak. Ama burada hemen hemen her gün havayı kontrol ediyorum. Çünkü her gün yağma olasılığı var. Her gün mesela ne bileyim, rüzgarın olma olasılığı var. O yüzden onları bilmek gerekiyor. Özellikle de üniversiteye ya da ofise çalışmaya falan gidiyorsanız bilmek gerekiyor. Onu da sık sık havayı kontrol etmek gerekiyor. Yazın en iyi hava mesela işte Haziran, ama yaz dediğim de belki Mayıs'ın sonu ve Eylül'ün ortasına kadar belki en fazla. Onun dışında e, genelde soğuk oluyor. Bulutlu oluyor genelde ve haftada birçok kez, birçok gün yağmur yağıyor. Sanırım insanları genelde e, <laughs> kötü hissettiren o, yani bulutlu günlerin çok olması ve yağmurun her gün yağ, yağabilecek olması. Bazı haftalar olabiliyor mesela her gün yağdığı ama bence onlar o kadar sık değil. Ama şöyle bir şey, yani burada ben iki sene yaşadıktan sonra güneşli havaları hakikaten Bir hediye olarak <laughs> kabul ediyorum. Yani güneşli olduğu zaman ben illaki dışarı çıkmam gerekiyor. Çünkü o kadar e, güneşli olmuyor. Özellikle de yaz harici mevsimlerde. Yani diğer Hollandalı, işte buradaki yaşayan insanlar da öyle yapıyor. Güneşli olduğu zaman her taraf kalabalık, insanlar yürüyüşe çıkıyor. İşte e, parklarda güneşlenmeye çıkıyor falan. Çünkü biraz e, özel bir durum <laughs> güneşin çıkması. E, kış havasına gelirsek spesifik olarak kışın bence genelde iki tip iki tip hava var. Genel olarak kış dediğim Ekim'den Ekim'den itibaren <laughs> Ekim'den itibaren e, Nisan'a kadar kış dediğim e, mevsim burada bence. Ve iki türlü genelde gün oluyor. Bir, e, sıcaklığın böyle biraz daha yüksek olduğu ama bulutlu veya yağmurlu olan günler var. Mesela ne bileyim kışın ortasından bahsediyorsak mesela Şubat ayı, şu an içinde olduğumuz ay, genelde mesela on derece falan olduğu zaman hava bulutlu, biraz yağmurlu falan filan oluyor. Onun dışında havanın kuru olduğu zamanlar biraz daha soğuk oluyor. En azından bu sene öyleydi. Soğuk oluyor, sıfıra yakın oluyor ki yani en azından yağmur yağmıyor diyorum ben o günlerde. Ee, ama alışıyorsunuz. Ben şöyle bir şey zaten yani büyük mesele sadece yağmurlu günlerde dışarı çıkması falan gerekiyorsa o birazcık problem. Ama onun dışında yani yapılacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım? Onun dışında bir de kışın mesela günler çok kısa oluyor. Ee, altı saat falan e, gün. O da tabii ki gün ışığı görmüyorsunuz. <laughs> O biraz da şey olabilir mesela. İnsanın insanı biraz karamsarlığa <laughs> sürükleyebilir. Ama onlarda da işte baş etme çareleri bulunabilir. Mesela kendinize benim yaptığım gibi işte e, sarı ışık lambaları alabilir. Onlarla mesela otomatiğe bağladıktan sonra saat sekiz buçukta mesela benim e, kendi odamın güneşi doğuyor. Kışın genelde kar olmuyor. En fazla bir ya da iki sefer kar yağar. Onda da mesela e, bu sene aslında iki bin yirmi bir senesinde bayağı bir kar yağdı bir iki gün. Ama onun dışında mesela bir sefer daha yağdı ama çok azdı. Ee, onun dışında kar çok olmuyor. En azından mesela o iyi bir nokta. Çünkü kar olduğu zaman genelde trafik falan bayağı e, zorlaşıyor. Böyle kar genelde çok olmuyor. Burası da ünlü Erasmus Köprüsü. Şurada burada üç bina var. <laughs> Bilmiyorum. Genelde Rotterdam Skyline'larda genelde konuluyor. Başka ne var? Genelde burası bayağı kalabalık oluyor hafta sonları ama bugün kırmızı alarm verildiği için, ya bu kadar kara kırmızı alarm biraz fazla da, e, yani en üst seviye alarm verildiği için dışarıda neredeyse kimse yok. Neredeyse hiç Araba yok. Mesela turizm falan yapacaksanız ben kesinlikle yaz ayları haricinde tavsiye etmem Hollanda'yı. Çünkü muhtemelen hava bulutlu olacak. Fotoğraflarınız güzel görünmeyecek. Siz de çok mesela etrafta gezmek istemeyeceksiniz havanın bulutlu olduğu günlerde. Daha sonra çoğu günler, çoğu günler yağmur yağacak ki onlarda da dışarıya çıkmak istemeyeceksiniz. O yüzden mesela Hollanda'ya geleceksiniz. Yaz aylarını Haziran iyi, Temmuz, Ağustos bence gayet iyi aylar. Onun dışında çok önermem. <laughs> Yani hava konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz falan varsa yorumlara bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.